Kendi otomobili olanlar veya toplu taşıma araçlarını kullananlar bu eziyetleri çektiklerini itiraf ediyorlar. Ama bisikletle işe gidip gelmek, hafta sonu gezilerini bisikletle yapmak, gündelik yaşantılarında kısa mesafelere bisikletle gitmeleri için çeşitli bahanelere sığınıyorlar. Bu bahanelerin en meşhur olanları bisiklet yolları yok, trafikte saygı yok, Avrupa'da olsak kesin bisiklet kullanırdım gibi sıralanıyor. Tüm bunların geçerli bahane olmadığını belirterek önce kişinin kendisinden başlaması gerektiğini hatırlatalım. Bisiklette ulaşıma geçmeniz için en önemli etken ileri sürüş tekniklerini biliyor olmanızdan geçiyor. Bunun için de mutlaka deneyimli olmanız veya eğitim almanız gerekiyor. Bisiklet ileri sürüş eğitimlerimize gelin. Sizi de bisikletliler kervanına katalım. Çocuğunuz güvenli bisiklet sürmesini öğrensin. Avrupa'da olduğu gibi herkes bisiklet kullansın. Arabalar azalsın, trafik sıkıntısı, otopark sorunu, gürültü, stres kalmasın. Hem sağlığımızı hem ekonomimizi koruyalım. Büyük şehirlerde yaşanan trafik sıkışıklığı ve otopark sorununa tek alternatif olan iki tekere ilgi her geçen gün artıyor. Ancak iki tekerlilerin de trafikte sorun oluşturmaması için bisiklet ve motosiklet kullanıcılarının güvenli sürüş eğitimi almaları gerekiyor.